Onun da biraz zevkine vardık. Evet, burası yatak odamız.
Razı gelirsen benim sonum da diğerleri gibi olacak. Ne yapabilirsin ki?
Zentorno'yla bir deney yapacağız.
Açsana.
He?
Nine.
Bir şey de yapıyormuşuz.
Evet, şu an arabamızı patlatmasın diye rahat sürebilelim diye Disable hayalet modunu alacağım. Fena bir şey araba şu an.
Kalk, ver testi yapalım. Nerede yapacağız biliyor musun? Oyuna dondur. Oyuna dondur.
Evet, şu an hız testi yapacağız.
Oyuna. Bas. Bas. İn aşağı. Aşağı. İn aşağı. Onunla değil. İn aşağı. Öbürüyle. Onunla değil. Salak. Aha bunu. Şuraya. Ha. İşaret. Yukarı çık yukarı. Yukarı yukarı.
Bas.
Yukarı. İşaretle.
Evet. Şimdi bir hop dayı bir dakika. Şu an uçuyoruz. Adı üstünde araba Zentorno. Yanlış mı girdik Emre?
Evet.
Geri geri bile hızlı şu an araba.
Ötüyor bu.
Evet, yanlış girdik şu an. Kusura bakmayın.
Ama arabayı kullanmayacağız ya. Hemen geçme dur.
Oradan geçme. Oradan geçmeyeceğiz. Geri dön. Geri dön. Evet. Oradan girelim.
Hemen
Kapıyı niye açmıyor?
güzel girsek bile.
Geri dön.
Arkadan gir. Ar arkaya git.
Öbür.
Kapınızı ben var etsin kapınızı. Nereden gireceğiz Emre?
İleri, ilerle, ilerle çok.
Evet.
Ha, o ilerle değil.
Şu arabanın şeklini de görüyorsunuz.
İlerle ilerle.
Evet, ilerliyorum şu an. Hasta olmuşum, vezne olmuşum.
Tamam. Dur.
Öbür tarafta.
Merdiven var. Merdivenden atlayacağız. Dur.
Ama arabayı deneyeceğiz. Git ilerle.
Kapıyı aç.
İleri.
Kapıyı kır.
<laughs>
Kapıyı kır, sana açıyorlar zaten.
Vallahi bizi öldürürler.
Öbür tarafta girerdim.
Sizin açacağınız kapının ben ta.
Geri dön, geri dön.
Oradan, oradan gir.
Oradan giremiyorum.
Merdivenden çık.
Oradan giremiyorum.
Şu an
Arabayı araba geri dön.
şu an arabayı açıyorum yemin ederim.
Dur bir tane daha dur.
Geri dön, geri dön, bir tane daha gel. Geri dön. Şuraya dön, şu tarafa.
Şu an bir tane daha yer varmış. Oraya bakıyoruz.
<laughs> Bak şurada.
Burası.
Bu suda uçuyor. En iyi yer burası.
Zentorna'yla uçmak benim için bir keyif. Evet, sen uçaktan da daha iyi uçtuğunu göstereceğim. Hadi be yavrum, hadi be gülüm. Hadi be bir Zentorna, hadi be. Abine bak, Allah cezanı vermeyi sana Zentorna.
Adamı araba zıptan çarptı de.
Ay.
Şu an
O kadar hızlı ki çarptı.
Allah belanı versin senin, değil mi? Biz Zentorna'yla bir şov yapacağız, yemin ederim ağzını ettim Zentorna'nın, Allah Allah, sinir ediyorlar beni.
Adam sahil gitti. Tamam şimdi
Şu an Zentorna işte hız testi.
bas.
Uf, gaza varsa bozuldu araba.
Uçacağım şimdi. Evet. İçini de göstereyim size. Buyurun. Böyle içi. Uçmuyoruz lan, ne var burada?
Araba Araba yamulduysa tabii gitmeye götürme.
Evet, böyle bir viraja sahip. on numara araba gerçekten çok hoşuma gitti benim. En sevdiğim arabalarımdan birisidir. Bunu ben aldım. İki gün uğraştım bunu almak için. Efendim la. Alo. Alo. Ne var la? Hele hele.
Sana hemen diyor.
Evet, şu an bir Arap'la konuşuyorum.
<laughs>
Hello.
Arabik'te.
Ben no Arabish.
Arabik.
Ben yes Turkish. Alo. Allah belanı versin, kapat lan şu telefonu. Nasıl bir Arapsın?
Of.
Zentone'nin falan.
Uçtuk.
Zentone'nin hız testi.
Küçücük tümsekte uçtuk lan.
Evet.
Mazda! Ne yaptın şu an?
Adam bile korktu şu an hızından.
Sana lastik patlayacak şeyler yapma.
Şu an seni kıçımla öldürürüm lan. Adam ol.
Sen yeter lan.
Sen de lastik patlayacak.
Adam ol.
Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç. Adam sonra polis polis gelmezse var ya.
Turbonu taktırdı araba ötüyor.
<laughs>
Kornamız da bu. Evet, şimdi size bir babanızdan rally görün.
Tamam. Tamam lan. Yuvarlak attım. Bak. Mesela yeni gruba katılmışlar.
Kim?
Adam. Bir, kim Emre?
Neyse de bizde bir şey yok. Sevi şeye katıldık. Sev. Aha ona katıldık.
Biz mi?
Ama biz de alttakilerine katıldık. Hadi herkes nasıl katıldık lan?
Benim sayemde ünlü olduk ya. Gerçekten çok fena bir drift çekiyor araba. Yani bu araba benim sayemde böyle drift çekmeye başladı.
Dur bakalım.
Diğer kuzenlerim Emre ve Ali araba sürmeyi bilmiyorlar şu an. beş yaşındaki çocuklar gibi beş yaşındaki çocuklar gibi arabaları sağa sola çarpıyorlar.
Ver lan ben süreyim. Ya yalan söyleme lan, ben senden daha güzel oluyorum. Yalan mı yok?
Evet. Şu an bir helikoptere binsem nasıl olur?
Emre sor.
Bu bunu çalırlar.
Bin bin.
O.
Arabayı kilitledik ya lan.
Ha kilitledik.
Şimdi patlatırlarsa ne yapacağız?
Para demiyoruz ki no water diye.
Lan dokuz bin liramız var zaten. beş. Bu uçağı sürebiliyor muyuz? Hayır.
Hayır. Sen
Benim süreceğim uçak buralarda bir yerlerde. Şu an o uçağa bakıyorum. Evet. Bakalım buralarda mı?
Sen şunu bir şeye götür de.
Askeri uçak var diye büyük. Nerede o?
Ha bu.
Bu değil ma bu.
Yapılıyor da.
Daha yapılıyor.
Şeyde bak git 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 sen git.
Deniz uçağı mı lan şu?
Aha! Bu da ben bunu sürebiliyorum ha.
Bineyim mi şuraya Emre?
Arabayı çalacaklar.
Aha bin bin.
Arabayı çalacaklar.
Ama araba kilitli, patlamaz. Patlarsa no water yazar. Yani ücretsiz geri alabiliyoruz. Hadi Salih abi.
Adam araba yedi yüz yirmi beş bin.
Adam ondan sonra adam araba, adam bizim arabayı patlatınca şey oluyor.
Evet, şu an driftleri görüyorsunuz. Muhammed Kaplan inanmıyordu benim YouTube kanalı olduğuma. YouTube kanalımın olduğuna. Bu da senin için bir kanıt olmuş olur. Ben Salih Kiracı. Birazdan uçağa bineceğiz. Zentorno'yu kilitleyeceğiz. İnşallah patlatmazlar ve çalmazlar.
Saklan, saklarız bir yere.
Şu anda bir uçak kiralıyorlar herhalde. Uçak satıyorlar şu an, evet. Galiba uçak satıyorlar. Hop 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 uçtuk.
Oha lan. Arabanın bu kadar şunu ben hiç tahmin etmedim. Neyse.
Bu araba. Ne iş var lan bunun burada?
Patlatırsın ya.
Neyse gelmişken ona bir hayırlı olsun dileğiyle bir çarpalım.
Emre.
Araba yamuldu.
İyi oldu arabaya. Evet.
Ne bakıyorsun lan tırrek? Şu an
Aa uçak.
uçak kiralar, kiralıyorlarmış.
Tamam.
Nerede kiralıyorlar uçağı?
Yok yok yok.
Aa, uçak kiralıyorlarmış Emre.
Sen çık şuradan.
Uçak kiralıyorlarmış.
Ben de bilmiyorum. Duymadım etmedim. Diyorlar ki o resim öylesine.
Ha bu arada yeni fotoğraf intro yapmayı
Sen gözüm değil. Bebiş.
Zentorno'yla.
intro yapmayı düşünüyorum.
Intro gelecek.
Ha.
Minecraft introsu gelecek ama.
Ha, nasıl biliyor musun? Intro ne biliyor musun? Ha?
Evet.
Hani başlarken şey yapıyor ya.
Müzik.
Şey, müzik çalıyor ya. O.
Minecraft için bir intro yapmayı düşünüyorum ve şey için de G T A için de bir intro yapmayı düşünüyorum. Benim uçağım işte şerefsizler.
Ya G T A olacak ya Minecraft ya, ya G T A ya Minecraft olacak mesela.
Uçağımı yok etmişler.
Ya G T A ya da Minecraft olacak mesela. Emre gel.
Evet, şimdi bir uçak seferi yapalım. Emre gel.
Ha? Ha?
Şu an bir tane uçak geldi. Şu an şu an bir şunları alayım. Gençler selamünaleyküm. Kim?
Birisi. Allah. Biri geldi lan içeri.
Kim?
Babam.
Kim geldi?
Şaka babam mı babam?
Evet, Zentorno.
Ne yapıyorsunuz lan?
Hiç. Hiç.
Video çekiyoruz, video video bir dakika.
Bir dakika baba.
Sen niye gitmiyorsun lan yatmaya? Yarın okul yok mu?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
dokuzda.
Ee? Hadi.
Bir dakika ya.
Evet.
Bir dakika ya.
Şu an bu uç.
Bu kadar.
Şu an bu uçağa biniyorum. Araba kilitli mi Emre? Ha, kilitli mi? Kilitli mi?
Aha.
Tamam. Bu uçak yapalım yani.
Şimdi ben artık bile geri açacağım.
Sana burada mı kalacak?
Evet, uçağımızın içi. Şu an bir yola çıkalım.
Bir şey buldum çekelim.
Şu Zentorno ile ve vedalaşayım. Aç canım. Seni çok seviyorum, hadi görüşürüz.
Hadi uçur. Aşağıya uçur. Heh.